Bugün yapboz yapıyoruz. Şuraya. Şunu birleştirelim.
Bu yapboz ne hakkında?
Denizaltı.
Hangi hayvanlar var?
Sonra söylesem.
Biliyorsun önce kenar parçalarını yerleştirmek daha mantıklı.
Zaten öyle yapıyorum.
Çağan, bugüne kadarki tecrübelerini düşünerek yapboz yaparken dikkat edilmesi gereken şeyleri sayabilir misin?
İlk önce kenardan başlamak.
İlk önce kenar parçalar. Başka? Bu güzel bir belgesel bu arada. Ben bir izleyeyim. Eğer senin de anlayacağın şekildeyse seninle beraber de izleyelim sonra. Yeni yayınlanmış. Sen devam et. İlk önce kenar parçalarını çıkarmak. Başka? Başka?
Sonra kenara yakınlardan git.
Kenarları birleştirmek diyorsun. Başka?
Sonra bir hayvan çıktıysa onu yap.
Evet, yapbozdaki belirgin figürleri yapmak. Belirgin figürleri yapmak ya da belli renkler, renklerin toparlandığı belli parçalar varsa onları ayıklamak, onları birleştirmek önce. Başka aklına bir yöntem geliyor mu?
Yok.
Bazıları şey yapıyorlar. Örneğin tüm kırmızıları bir yere ayırıyorlar. Tüm mavileri bir yere ayırıyorlar. O şekilde arıyorlar. Şu 1000 parçalık yapbozları yaparken ben benzer bir yöntem takip etmiştim. Renklerine göre ayırmıştım. Zordu çünkü bir tanesi. Devam et.
Bitti ki.
Aa, bitti. Ne güzel. Neler görüyorsun burada? Hangi hayvanlar?
Aa, bunun adı neydi hatırlamıyorum.
Ahtapot şey, kalamar mı diyorlardı?
Evet, kalamar. Kalamar, balık. Kılıç balığına benzettim. Köpek balığı.
Bu kılıç balığı değil. Bu boru balığı diye bir balık var.
Yengeç, ahtapot.
Sen gördün bunları maskeyle yüzerken böyle suyun üzerinde hareketsiz duruyorlar. Böyle bekliyorlar. Boru gibi balık. Evet.
Yengeç, ahtapot.
Köpek balığı, yılan balığı görmekteyim. Bir tane uçak batığı mı bu? Yengeç zaten.
Oyuncak.
Tamam. Yengeç, ahtapot.
Deniz atı.
Deniz atı. Heh, tam onu diyecektim. Başka?
Bu neydi? Hatırlıyorum. Dilimin ucunda benim.
Unuttum valla.
Aa,
Neyse, hatırlayınca söyleriz.
ay.